Merhaba. Zannedersem daha önce bahsetmiştim. Aklımda kalan küçük bir hikaye vardı. Kırsal kesimden, köy yerinden akrabalarını ziyaret için şehre gelen bir adamdan bahsediyordu. Kalabalık kalabalık ana caddede böyle trafik, gürültü, insanlar sürekli olarak bir yerlere koşturmaya çalışıyorlar. Orada akrabasıyla birlikte yürürken bir dakika demiş. Kulaklarını bir yere doğru dikmiş. O duyduğu sese doğru yönelmiş. Gitmiş, gitmiş, gitmiş. Tabii akrabası sormuş ne oluyor diye. Demiş ya bir çekirge sesi duyuyorum burada. Yok ya demiş, bu kadar binanın arasında çekirgenin ne işi var? Sonra bir bakmışlar böyle iki tane binanın arasına sıkışmış küçücük bir çatlakta işte bir parça yeşillik var. Yeşillik oradan filizlenmiş. Orada da bir çekirge ötüp duruyor. Ee, nereden duydun demiş ya bu kadar araba sesi, bu kadar gürültü, patırtı, insanlar koşturmacı içerisinde sen nereden duydun demiş o çekirge sesini. Herkes demiş duymak istediği şeyi duyar. Cebinden bozuk para çıkarmış, böyle fırlatmış kaldırımda şangır şungur şangır şudur giderken hakikaten mesela o e, çok yüksek olmayan sese bile pek çok kişinin tepki verdiklerini görmüşler. Buna benzer bir hikayeydi. Yani birebir anlatamadıysam da genel hatlarıyla anlatılmak istenen şey buydu arkadaşlar. Ee, ne alaka demeyin lütfen. Genel itibariyle aklıma şu geliyor. Ya hep benim buluyor. Hani hep bana mı denk geliyor işte e, yolda giderken veyahut da bir şey yaparken sorunlu bir hayvanla karşılaşmak hep bana mı denk geliyor diye. E, sonra dedim değil. Aslında onlar her yerdeler. Sadece bakmasını bilmek lazım ya da aklımızın, vicdanımızın bir köşesinde onlara yer verme, vermek lazım. Çünkü insan gerçekten duymak istediğini duyar, görmek istediğini görür. Şimdi yeni misafirimiz bu güzellikte, inanın bana bu hikayeyle birebir. Gel bakayım buraya, gel. Koş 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 koş. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Maşallah. <laughs> Junior. Bu da Junior. <laughs> ee, Kopay ya da pointer kırması gibi duruyor arkadaşlar. Çok uzman değilim konunun ama Kopay ya da pointer kırması gibi erkek. Zannedersem e, herhalde dört beş aylık kadar. Müthiş oyuncu. Müthiş hareketli. Müthiş zeki ve sevimli. Onu net olarak söyleyeyim sizlere. Bu güzellik ana yol üstündeydi. Ben bunu üç dört defa gördüm. Ama sürekli olarak sarhoş misali yolda bir sağa bir sola gidip duruyordu. Her gördüğümde de mama verdim. Ee, evlerin olduğu bir yer. Dedim herhalde evlerden bir tanesinin köpeği. Ya en son dayanamadım. Yine öyle yolda aylak aylak geziyordu. Orada yaşlı bir amca var. Dedim ya bu hani e, geçiyorum ama e, hep dedim yolun ortasında geziyor. Ya onu dedi bırakıp gittiler. Nasıl dedim? Bırakıp gittiler. Lan bıraka bıraka ana yolun üstünde mi bıraktılar? Vallahi diyor, bırakıp gittiler. Ya gerçekten yani az önce bahsettim ya sizlere. E, normal şartlarda işte sokak köpeğidir deyip geçmek gerekiyor. Gere- gerekiyor dedim, özür dilerim, yanlış oldu. Sokak köpeği, sokak köpeğidir deyip geçiyoruz ama yani öyle bir yerde hani sürekli olarak yolda başıboş gezmesi gerçekten dikkatimi çekti. Çünkü normalde sokak köpeği dediğimiz canlılar bile en azından sokakta doğmuş, bir şekilde yaşam mücadelesini kazanmış, hayatta kalmayı başarmış ve bir şekilde adapte olmaya çalışmış canlılar. Yani yolda o şekilde yürünmemesi gerektiğini biliyorlar. Bu bakış açısı, açısı, açısıyla baktığınızda onun hemen aslında oraya yabancı, olağan dışı bir şekilde geldiğini görebiliyorsunuz. Bırakılmış ve inanın bana yani Çok yaşama şansı yok. Çünkü bu yolda boş geziyor. Virajın olduğu bir yer. Yani Allah etmesin trafik kazasıyla karşı karşıya kalabilirdi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Misafirimiz oldu. Umuyorum ki uzun süre misafirimiz olmayacaktır. Öncelikle hemen sizlerle paylaşmak istedim. Bir şekilde e, sahiplenmek isteyen arkadaşlarımız varsa e, lütfen bana mailden ulaşsınlar. Dediğim gibi erkek e, oldukça sağlıklı, oldukça güzel bir arkadaşımız kendisi. E, bir şeyler yapacağız. Artık kendisini misafir ettik. Umarım ki kendisine bir çözüm bulacağız arkadaşlar. Maşallah kendisi de gördüğünüz gibi e, erkek köpek olmanın gereklerini yerine getiriyor. <laughs> Hemen e, kalesiyle tanışmaya başladı şu anda köpekçe kendisi. E, bu arada arkadaşlar konuyla çok alakasız ama e, bizim ustamızın bir, daha doğrusu sütlaçın yavrularından, e, ustamızın keçilerinden, dişi keçilerinden olan yavrularından bir tanesinde yanlış bilmiyorsak bir kas hastalığı var. E, tetanoz değil, yani aklınıza gelmesin, birazdan videosunu paylaşacağım. Kasılmaları var ama kesinlikle tetanoz değil. E, en azından biz öyle olduğunu düşünüyoruz. E, beyaz kas hastalığı dediler. E, selenyum ya da işte vitamin eksikliğinden biz onun da takviyesini de yaptık. E, tavsiye üzerine penisilin de verilmeye başlandı günde bir cc ama hiçbir şekilde bir çözüm bulamadık. Ben şimdi o videoyu ekranlarınıza getireceğim. Lütfen özellikle e, konusunda uzman arkadaşlarımız, bu konuda tecrübeli arkadaşlarımız varsa bilgi verebilirlerse gerçekten çok sevinirim. E, uğraşıyorlar. Hepimiz uğraşıyoruz bir şeyler yapmak için, onun için. Ama şu an için e, durumu gittikçe e, kötüye gidiyor. Ben hemen bir paylaşayım o görüntüleri sizlerle. E, yirmi günlük oğlak.
Elleme.
Yatamıyorum böyle yenge.
Yatamıyor. Ön, ön ayaklar kıvrılıyor, arka ayaklar kıvrılmıyor.
Böyle düz mü duruyor? Heh. Dur bakayım, elleme Ebru, bir yürümeye çalışsın bakalım. Of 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 of. Of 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 of. Düzelecek düzelecek inşallah. Kulaklar bile kasılmış.
Ha?
Kulakları bile kasılmış. Of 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 of.
Anne yatırsana.
Of
Bu elleme.
Bir de yatışını görsünler.
gidemiyor.
Tamam çeksin diye.
Koy yenge istersen yatışına da bakalım. Hocamıza göndereyim hemen.
Bak mesela böyle tuttun mu bak onu bak.
Heh.
Bak. Böyle değnek gibi onu bak.
Hı hı, kas katı. Oy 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 öldüm öldüm öldüm.
Anne. Bak sen böyle yatırıyoruz biz bana.
Bir şey yok bir şey yok.
Hoppa.
Oy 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 oy.
Ha, böyle yatıyor. Böyle yatırıyoruz.
Tamam tamam hemen gönderiyorum yenge. Gördüğünüz gibi son derece üzücü arkadaşlar. Gerçekten kalbimiz parçalanıyor. Ee, ama kaç tane kime de gösterdiysek çok bir şey yapamadılar. Belki aranızda bu konuda e, tecrübeli, e, iyi gelecek, iyi gelebilecek bir şey olduğunu bilen arkadaşlar vardır. Paylaşırlarsa gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Ee, umarım ki o yavruyu da kurtarabiliriz. Can candır arkadaşlar, hiç fark etmez. Köpek olmuş, oğlak olmuş ne fark eder? Hepsinin bir canı var, hepsinin duyguları, hisleri var. Gel oğlum buraya gel. Sen Şuri'nin yanına çok yaklaşma yalnız. Sen şimdi Şuri'nin mıntıkasına girdin, çok yaklaşma Şuri'nin mıntıkasına. Her an <laughs> papaz olabilirsiniz. Şuri'nin kaçma konusunda deneyimleri var. Çitin altından geçer, gelir senin gırtlağına yapışır. <laughs> Ona göre. <laughs> Gırtlağına yapışır dedi, aklıma şey geldi ya.
Neyse girmeyeyim şimdi o konuya, polemiğe sebep olacak. Ee, Bizimkiler dizisinde Kapıcı Cafer'in katille bir sahnesi vardı da. Ee, Bizim milletimiz biliyorsunuz böyle bir şeyleri polemiğe çekmekte üstüne yok. Hemen abuk subuk şeyleri çekiyorlar. Ee, Bizim kanalımızda da böyle şeylere yer yok. Ailemizde böyle şeylere yer yok. Dolayısıyla e, ondan bahsetmeyeyim, kusura bakmayın, araya sokmuş olduk konuda. Efendim çok kötü bakıyorsun sen. Bak sen çok kötü bakıyorsun, ciddi söyleyeyim, şurayla fena bozuşursun ona göre. Sen kalesiyi gözüne kestirmiş vallahi <laughs> ona göre kızım dikkat et kendine. Bak bu yolcu, biz hancıyız, tamam mı? Ona göre benim başımı belaya sokmayın. Bana yeni yeni yavrular vermeyin. İlgilenemiyorum arkadaşlar. Vallahi vakit olmuyor. Bildiğiniz gibi değil. Hele ki şimdi nüfus çoğaldı. Yarın öbür gün yavru kedilerimiz de gelecek. Zaten bin tane uğraş var. Ee, bazen arkadaşlarımız yazıyorlar. Özellikle anladığım kadarıyla genç arkadaşlarımız yazıyor. İşte ben de bir YouTube kanalı açmak istiyorum. Hayvanlara destek olacağım ben gelirlerle vesaireyle. Ee, bu konudan daha önce bahsetmiştik arkadaşlar. Bu işler o kadar kolay değil. Ee, kendi adıma pek çok kez söyledim. Tekrar edeyim. Ee, eğer ki gençseniz, özellikle de öğrenciyseniz e, zaten çok kıymetli bir hazineniz var demektir. E, başarınızla orantılı, başarınız ölçüsünde e, geleceğinizi şekillendirme imkanınız var. Her şey sizin elinizde. Ne kadar çalışırsanız, ne kadar isterseniz o kadar e, başarılı olma şansınız var. Dolayısıyla bunu bir kenara bırakıp e, piyango bileti almak gibi ben YouTuber olacağım diye okulunuzu boşlarsanız e, gerçekten gençliğinize zar atmış olursunuz. Bu yüzden uzak durun. E, siz öncelikle başarılı bir okul hayatı geçirin. Sonra başarılı bir iş hayatınız olsun. O hayvanlara çok daha fazla katkınız olur. Bunlar olmadan ben YouTube kanalı açacağım. Sadece YouTube gelirleri yapacağım ama hikaye arkadaşlar. O, o işi geçin. Dışarıdan bir geliriniz olmazsa bu işleri yapamazsınız. Ee, maalesef ki pek çok kişinin yaptığı gibi bir kanal açayım. Hadi bağış toplayayım'a döner iş. Bunu da zaten yanlış olduğunu defalarca vurguladık. O yüzden e, şu anda boş verin kanalı falan. Derslerinize odaklanın. E, tabii ki Reyhan'la Zeliş, özür dilerim artık Reyhan'la Zeliş kalmadı. Artık Reyhan, Zeliş ve Tarçın kaldı. Onları da göstermeden yapamayacağım. Ama geniş çaplı yer vermeyeceğim buna çünkü ayrı bir videoda paylaşacağım zaten bunları sizlere arkadaşlar. O yüzden daha sonra bahsedeceğim sizlere. <laughs> Sakladı. Ha, telif hakkı da istersin sen yarın bizden. Telif hakkı da istersin bizden Tarçın'ı göstermek için. Ee, onların videosunu ayrıyeten çektim. Birkaç gün içerisinde onu paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Ee, tamam kızım, hadi geçin bu tarafa. Ağaçlara dokunmak yok. Hazır yemyeşilken onlar da çıktılar, otlanıyorlar. Her neyse. Ee, dediğim gibi bu ufaklık lütfen aklınızda olsun. Ee, ustamızın e, minik oğlağı da lütfen aklınızda olsun. Ee, sosyal medyanın gücü tam olarak burada ortaya çıkıyor. Ee, ne kadar insana ulaşabilirsek o kadar fazla çareler bulabiliriz her konuda. Sosyal medya demişken uygulamamızda da son aşamaya geldik. Yani Google Play Store'a yükledik. Ee, e, Apple'a yükledik arkadaşlar. Hep bir aklıma gelmedi, bir anda Apple Store'a yükledik. Ee, ücretlerini faizi vesaire hepsini yatırdım, işlemlerini yaptım. Onların bir kısa bir onay süreci varmış. Onay sürecinden sonra e, düzelecek. Ya arkadaşlar, bir arkadaşımız sağ olsun güzel bir yorum yapmıştı. Eğer bu videoyu izliyorsa lütfen tekrar aynı yorumu kendisinden bekleyeceğim. Bulamadım çünkü. Ekran görüntüsünü de almıştım. E, onca resim için o da silinmiş. Göre fark edemedim. E, daha önce bahsetmiştim sizlere. Google Play Store'da sokaklardaki mutluluk olarak görünecek. Ama Apple'da şirket olmadığımız için e, Tayfun Demir olarak görünecek. Onun bir yöntemi vardı. D U N S'la alakalı bir şey demişti arkadaşımız ama tam olarak hatırlayamayacağım. E, ola ki o arkadaşımız e, programımızı şahıs ismiyle, yani Tayfun Demir ismiyle değil de sokaklardaki mutluluk ismiyle Apple'a ne şekilde yükleyebiliriz? Onun e, bize detaylı bir şekilde anlatırsa, sağ olsun firmadaki arkadaşlar da anlattı ama e, bu bahsettiğim yorumda çok daha uygun fiyata çok daha kolay bir şekilde bir püf noktası vardı. E, o yüzden o arkadaşımız bizi görüp tekrar yazarsa gerçekten çok sevinirim. E, Apple Store'da hep e, programımızın ismini Tayfun Demir değil de nasıl sokaklardaki mutluluk yazarız. E, çok gerekiyorsa bu uygulama ömürlük olacak. E, kimseye ait değil. Yani orada Tayfun Demir yazmasının bir manası yok. Dolayısıyla gerekirse sokaklardaki mutluluk isimli şirketi açıp şirket adına çevireceğiz ilerleyen dönemlerde ama şu anda ilk etapta önemli ve önemli istediğim şey bir an önce programın artık hangi isimli olursa olsun aktif edilmesi. Eminim ki sizler dört gözle bekliyorsunuz. Şu an belki farkında değiliz ama çok büyük hayatların kurtarılmasına vesile olacak, vesile olacaksınız arkadaşlar bu program sayesinde. Ee, önümüzdeki günlerde paylaşacağım. Kendinize dikkat edin.